Şimdi karımız burada motorla kesilir. Motorla kesilir. Temizlenir. Arabaya konur. Yüklenir, muhafaza olur, sarılır. Naylonla, çulla, kilimle. Efendime söyleyeyim. Buradan araba yüklenir, seriye varır. Masamızın üzerine tekrar karı koyarken orada da temizleriz. Millete sunarız tabakla. Şerbetimiz, karlama şerbetimiz, gıda boyası, Tarım Bakanlığı'ndan şey onaylanmıştır. Efendime söyleyeyim, içinde zencefil, karanfil, çubuklu tarçın evde kaynar. Akşamlar şerbetimizi yaparız. Sabaha dinlenir, milletimize karın üzerine dökerek sunarız.